Hoş geldiniz. Bugün moralim çok bozuk. Allah belamı verdi. Lanet olsun ki Freddy diye bir lanet başımda şu an. Geçemedim. Geçemeyeceğim de, videosu falan da gelmeyecek o Sister Freddy'nin midir nedir. Sadece bir video atacağım. O da rage geçirdim. Bayağı büyük küfürler ettim. Yangın tüp söndürücü değil mi? O. Tepsi <laughs> tepsi. Ta duymaz kafamıza tepsi fırlattı.
New creature discovered.
Gözcü. Bunun içine giremiyoruz mu? Öylesin herhalde o zaman.
Oxygen.
Çok uzaklaşmışız lan. Sarıyor ama. Hiç bu kadar eğleneceğimi düşünmemiştim ben. Su altında gezerken.
New creature discovered.
Bunları yeriz. What? Kocaman mercan borusu. Şimdi o bunlar ne böyle? Gelin bakayım. Kireç taşı kır. Bakır.
Copper is an essential component of all powered equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely, but plausible.
Okey. Amacımız ne?
Life on this planet grows in identical
Başka bir gezegene düşmüşüz herhalde.
Strictly recommended.
Titanyum var. Onarım aleti çok önemlidir. Büyük ihtimal bıçak da önemli. Titanyum gerekiyor bıçak için. Tarayıcı. Evet, bu da bayağı önemli. Bunu yapmamız lazım. İşaret fişi zaten var. Fişi. Su geçirmez dolap. Bölmeler. Büyütmek için base'i. Tamam tamam, bu kadar yeter. Su yosunu. Şundan. Salkım alıyoruz. Alalım. Gel bakayım. Zehirli değilsin değil mi? Gel sıklı balık. Envanterimiz kendisi için doluymuş. O yüzden serbest bırakıyorum seni. Sen yoluna ben yoluma hadi.
Onun dışında şu alttan alttan gidelim mi? Bak orada bir şey gördüm mesela. Titanyum varisi bir şeyse çok güzel olacak, biliyor musunuz? Daha çok mercan borusu. Çok fazla dökülmüşüz ha. Bu ne? Mor yelpaze. Mor yelpazeler. İlginç. Şuraya bir bakacağım ama ondan önce hemen bir yüzeye çıkmamız lazım. Bakayım. Hallederiz ya. Şu topu alayım mı? Çekim tuzağı parçası. Neden alamıyorum? Envanter mi dolu? Hepsini bununla doldurduğum için 3 tane yeter. Buradan alabileceğim başka bir şey var mı? Yedim. Buna. Ha, güzel güzel bir şey aldık. Güzel oldu. İşaretleyici parçası. Bakır cevherini almak için neyi bırakalım? <gasps> Titanyumumuz var. Kuartsı bir tane kuarts bırakıp bunu kaç ya kaç, tamam. Ha, bebeleri var la. Bebeleri bizim kadar. Bu ne? Aa, götüme diken sokuyorsunuz, okey. Ayıp değil mi ama? <sighs> Yaratık yumurtası, yaratık yumurtası, bla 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 bla. Hurda metal. İki tane titanyumumuz var. Bu iki tane titanyum. Nerede abi? Titanyum be. Sıvı mı bulayım? Sıvıyı nasıl halledeceğim sıvıyı? Suyumuz yok. What? Buranın içine girebiliyoruz mu? Ölürüz gibime geliyor ama.
Passing 100 meters. Oxygen
Ananın Nasıl çıkacağım?
Ölürüz ölürüz ya, öldük. Geçmiş olsun. Yapma abicim ya. Dayan. Dayan. Dayan asker. Uf. Map gibi bir şey yok mu la? Çok güzelimsel şeyler olduğuna kanaat getirdim. Aa, kaç. Görüşürüz. Aa, susuzluk canını da etkiliyor.
Oxygen.
Tam tam çıktık da. Susuzluğu giderebilmek için gideyim ben tekrardan gemime. Çünkü canım bayağı azaldı, suyum da yok.
The scanner can be used to synthesize new goods from salvaged technology and
Burada olmuş şekilleri tasarımları hoş. Güzel bir şeyler yaptık herhalde. Kese balığı çok önemli o zaman.
Seek fluid intake immediately.
Kese balığı dur ya. Kese balığından bayağı üretelim bundan. O telefon. Bu kadar yeter.
Navigate organisms.
Diğerlerini de kurutalım mı? Tuz çökeltisi de önemliymiş bu arada. Onu öğrendik.
Structure of bodily fluids and internal organs, thus rendering them safe for human consumption.
Titanyum oluşturabiliyor muyuz? Nice. Titanyum yap.
Cam. Dur lan, su içeyim lan, öleceğiz.
Vital signs stabilizing.
Canı nasıl şey yapacağız ya? Güzel. Can kendi kendine çıkıyor, bak bu güzel. Onarım aracı hangisi la? Ha, onarım aracı da bayağı önemli lan. Onarım aracı da yapacağız. Hmm. Evet evet, onarım aracı. Su geçirmez dolap ne alaka? Güzel hava pompası. Ne sikim sen ne sikim? Dur ya, ben buradan şey yapmak istiyorum. Onarım. Mağara sülfürü ve silikon kauçuk. Silikon kauçuğu nasıl yapacağım? Babam geldi. Peki silikon kauçuğu nereden bulacağıma dair bir fikrim var mı? Akvaryum ne alaka? Ha, önemli aslında. Şimdi bizim ikinci önceliğimiz olan bunu yapmamız lazım ama nasıl yapacağım gram bilmiyorum ya. Sanımları basalım. Külçeye şu anlık gerek yok. Bakır tel. Kaç dakika olmuş bu arada video? Su hepsi iyi. 35 dakika Subnautica oynadım. Kendimle gurur duyuyorum. Tamam. Şu anlık bunlara gerek olmadığını düşünüyorum. Bizim silikon kauçuk yapmamız lazım.
Ha. Su yosunu salkım bulacağız. Onarım yapacağız. Hadi bu da bir dahaki video olsun mu ya? Şimdilik. Oo. Wow. Şimdi bunları hepsini buraya yapalım çünkü şey yapacağız ya. Gerekli olanları alalım biz. Üstümüze. Tarayıcı kalsın. Balıkları da alalım üstümüze. Şunu koyabiliyoruz. Besin öbeği al kardeşim. Suyu da al kardeşim benim. Tamam, bunlar burada kalsın. Seni de koyalım. Bomboş bir şey kalmadı. Güzel. Depomuz okey. Evet ya, fazla uzatmaya gerek yok. Ne diyorsun amına koyayım? Biliyorum ya. Güzel. Bu çok güzel abi. Tamam, bir dahaki bölüme yapacağız. Kapat abi. Şu anlık pişirmeye gerek yok. Kurutacağız. Bumerang. Bakalım suyumuz nasıl? Bir tane mi var? Kese balığı bulmamız lazım ya. Onarımı yapıp buraları onaracağız hep. Telsiz var. İkinci sistemler var. Bla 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 bla. %47. Okey. Görüşürüz. Ben de kitabımı bitirmeye çalışıyorum. Bye.